Üstelik bu ana dil, yani Türkçe Kur'an, Türkçe ibadet vurgusunun aynı zamanda Türkiye'de bir sabıkası da var. Yani ideolojik, resmi ideolojinin dayattığı bir dönem Türkçe ezanlar gibi böyle travmatik halkın içinde iz bırakmış böyle bir takım yönleri de var. Bunlarla beraber düşündüğümüzde bu tabloya nasıl bir şey diyeceğiz? Yani asıl olan insanın ana dilinde Kur'an'a, onu mesela diyelim ki namazda Türkçe bir Fatiha okuması, tabii ki bu arizi bir durumdur. Bunu herkes söylüyor ama ya nasıl yaklaşacağız? Yani bu duruma nasıl yaklaşacağız? Böyle biraz burada bir boşluk görüyorum sanki. Bu konuyu biraz açar mısın? Bunu nasıl aşacağız bu sorunu?
Yani doğrusunu söylemek gerekirse bu ana dilde Kur'an söylemi son derece köksüz, düşünülmemiş bir söylem. Yani üzerinde fikir yürütülmüş, çaba sarf edilmiş, araştırma yapılmış bir söylem değil. Neden değil? Ya arkadaşlar, yani şimdi ana dil diyorsunuz. Yani ana dil bundan 150 yıl önce doğan dedelerinizle nasıl anlaşırdınız? Hangi ana dille anlaşırdınız mesela Ahmet abi?
Yani anlaşamıyoruz. Halihazırda o dedelerimizi anlaşamıyoruz.
Hangisi ana dil? Hangisi ana dil olacaktı? Dedenizin konuştuğu mu, sizin konuştuğunuz mu?
Dedemizin konuştuğu olacak tabii.
Peki o dedeniz de kendisinden 300 yıl önceki dedeleriyle karşılaşsaydı birbirlerini anlarlar mıydı? Onlar da anlamazlardı. Hangisine ana dil diyeceğiz? Ondan 300 yıl öncekiler de birbirlerini anlamazlardı. Hangisi ana dil? Yani ana dil eğer şuysa, yani bir insanın şu an doğduğunda düşündüğü dil ana dildir diyorsa, yani böyle şey yapıyorsa burada bir yanlışlık var kardeşim. Yani kimse sana herhangi bir dil üzerinden düşün demiyor ama ya sen dilini durmadan değiştiriyorsun. Yani şimdi sürekli farklılaştırıyorsun. Düşünme dilini sürekli değiştiriyorsun. Yani üstelik sadece değiştirmekle kalmıyorsun, sabit de bırakmıyorsun. Yani şöyle diyelim, ya tamam Osmanlıcayı terk ettik. Yani 1920 yılında Türkçe konuşanlarla 2020 yılında Türkçe konuşanlar birbirlerini anlar mıydı sizce? Türkçe konuşuyorlar. Yani Latin harfleriyle konuşsunlar. Bu kelimeleri anlar mıydı birbirini?
Ne diyeceğiz yani şimdi ana dil sen değiştikçe Kur'an'ın da değişmesi mi lazım? Ortada sabit bir şey var. Yani bakın burada bilgi üreten şey sabitelerdir. Yani eğer sabiteler olmazsa bilgi üretmek ya da bilgiyi yaygınlaştırmak mümkün değildir Ahmet Bey. Yani şöyle örnek vereyim. Yani bu sabitelerden kast nedir? Yani etrafımızdaki varlıklar eğer her zaman aynı tavırda, aynı yapıda, aynı biçimde olmamış olsalardı, hem yapılarını hem tavırlarını değiştirselerdi, varlıklar hakkında biz hangi bilgiyi elde edebilirdik ki? Yani şöyle diyelim, mesela her gün ısısını, uzaklığını, yakınlığını, doğup batmasını, doğup batış sürelerini değiştiren bir güneşimiz olsaydı, ne bilgi elde ederdik? Bir bilgi elde edemezdik değil mi? Yani onun güneş hakkında bilgi sahibi olabilmemiz için onun sabitesi olması lazım. Yani değişmeyen karakterde olması lazım. İçtiğimiz suyun her gün başka bir şekle büründüğünü ya da her 50 yılda bir farklı renge, farklı tada, farklı biçime, farklı kimyasal yapıya büründüğünü düşünsenize. Su hakkında bilgi sahibi olabilir misiniz? Veya toprağın, yani toprağın her böyle belli periyotlarda her şeyini değiştirdiğini düşündüğünüzde siz o toprak hakkında bilgi sahibi olabilir misiniz? Gelişebilir misiniz? Ona karşı bir tavır alabilir misiniz? Veya şöyle diyelim, yani annelerin doğum sürelerinin işte bir kadında 12 ay, bir kadında 2 yıl, bir kadında 5 ay, bir kadında 3 gün, bir kadında 20 gün olduğunu, böyle değişken bir yapıda olduğunu düşündüğünüzde o konuda herhangi bir bilgi sahibi olabilir misiniz? Veya doğan insanın sabit bir şekilde büyümesi değil de işte bugün doğdu, yarın 33 yaşına geldi, o bir gün 26 yaşına indi, bir sonraki gün 40 yaşına gitti. Yani böyle bir sabite olmamış olsaydı siz herhangi bir bilgi sahibi olabilir misiniz? Olamazsınız. Kardeşim yani şimdi burada bakın Kur'an sabittir. Sabitedir yani değişmiyor. Dolayısıyla burada değişen mi değişmeyene uyacak, değişmeyen mi değişene uyacak? Hangisi kim kime uyacak? Kim kimi elde edebilecek? Ya böylesine bir şey olabilir mi? Yani Kur'an'ın bir dili var kardeşim. Kur'an'ın kendisine ait bir dili var. Bu dilin Arapça bir dil olmadığını söyledik. Dolayısıyla burada sen hangi dille düşünürsen düşün. Yani bugün Türkçe konuşursun, yarın Türkçeyi kaldırırsın, ben İngilizce konuşacağım dersin. O bugün İngilizceyi kaldırırsın, Fransızca konuşacağım dersin. Yap bunu, bu serbestliğin var senin. Senin bu serbestliğin var. Yani Kur'an'ın kendine ait bir dili var. Dolayısıyla ana dilde Kur'an diye bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi? Kaldı ki kardeşim Kur'an ana, yani Türkçe değil, Arapça değil, şu değil, bu değil. Yani herhangi bir kimsenin ana dilinde değil. Kur'an'ın kendisine ait orijinal, herhangi bir dile benzemeyen ve muhteşem bir yapısı var. Yani şimdi siz bu yapıyı terk edip Türkçe mealleri Kur'an yerine koyduğunuz zaman siz Kur'an okumuş olmuyorsunuz. Siz meal yazarının Kur'an'dan anladıklarını kendi bilgi kapasitesine göre, kendi seviyesine göre Kur'an'dan anladıklarını okumuş oluyorsunuz. Siz onu nasıl Kur'an yerine koyarsınız? Nasıl koyabilirsiniz? Yani en basitinden Fatiha suresinde bile, Fatiha suresinde siz okuduğunuz zaman okuyun, yani sıratellezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Yani bunda bile işte nimet verdiklerinin yoluna. Ya bu bir tercüme midir Allah aşkına? Yani bu bir çeviri midir bu ana dilde? Nimet ne demektir? Nimet verdiklerinin yoluna. Türkçe'de nimet kelimesi yani ekmek için, su için, yiyecek için, gıda için kullanılıyor. Ama yani şey için çok az kullanılıyor. Mesela Kur'an'ın bir nimet olduğu Türkçe'de hiç kullanılıyor mu? Kullanılmıyor. Yani orada ne demek istiyor? Orada ekmek verdiğin, su verdiklerinin yoluna ilet mi diyor yani? Böyle mi diyor? Yani nimet kelimesini Türkçe'ye olduğu gibi çevirip, çevirmeyip, Arapçadaki mastarını Türkçe'ye aktarıp nimet verdiklerinin yoluna dedikten sonra bunu siz ana dil mi sayıyorsunuz? Bu mudur yani sizin ana diliniz? Yani zaten şu anda ana dil, yani şu andaki Türkçe'ye baktığınız zaman Ahmet Bey, ya ana dil dediğiniz Türkçenin %60'ı Arapça ya. Arapçadaki mastarlar Türkçe'ye geçmiş arkadaş. Hem de komik bir şekilde geçmiş. Yani öyle Türkçenin, mesela Arapçanın tarip olgusu vardır Ahmet Bey. Arapçada tarip diye bir olgu vardır. Bu olgu nedir biliyor musunuz? Bu olgu yabancı kelimeleri Arapçalaştırma. Yabancı kelimeleri Arapçalaştırma olgusudur. Türkçe'de böyle bir mekanizma var mıdır? Hayır yok. Hayır yok. Yani olmadığı için siz ne alıyorsunuz? Autobus kelimesini alıyorsunuz, otobüse çevirerek kendi dilinize aktarıyorsunuz. Bu bir kelimeyi Türkçeleştirmek değil ki. Tam tersi Türkçeyi yabancılaştırmaktır bu. Tam tersi.
Bazıları şimdi şöyle bir şey var abi, yani haklısın, öyle bir yani kağıt teorik olarak baktığımızda öyle bir tabloyu biz de görebiliyoruz. Şimdi Arapçadaki sarfın yetenekleriyle, yani sarf ilminin yetenekleriyle Türkçedeki bu tarip, yani Türkçeleştirme, her yerde sarf gibi bir verimli çalışma sistemi olmasa da kendilerince işte Türk Dil Kurumu falan bir şeyler üretmeye çalışıyor.
İşte mesela computer demiyorlar, yani bilgisayar diyorlar ya da yazıcı diyorlar, işte tarayıcı diyorlar. Böyle özellikle bilgisayar terimlerinde bu tür şeyde başarılı bir takım sonuçlar almışlar ama ben daha çok şunu demek istedim. Yani biz mesela Kur'an'a bakarken bilemiyorum çok mu aceleci davranıyoruz? Yani böyle bir an önce anlamla buluşmak istiyoruz. Yani orada bir şeyle kavuşmak istiyoruz. Ona merak ediyoruz. Yani ne söylediğini anlamak, bir an önce yakalamak istiyoruz ama bayağı bir şey yani zaman alıyor. Yani bu işin teknik altyapısını edinmek, şey yapmak alıyor. İşin aslı da bu. Yani bazen böyle görüyorum ben YouTube'da bu senin videolarının altına falan da yazıyorlar abi. Ya bir an önce bir meal yaz da bizi kurtar bu meraktan falan gibi şeyler de yazıyorlar. Yani böyle bir yani bu ayetin anlamı buymuş meğerse deyip de işin kolaycılığını kaçasımız geliyor. Yani böyle bir durum geliyor. Bu süreç hep böyle mi olacak? Yani hep tabii ki ana dilde okuyalım demiyoruz ama ana dilde okuyalım demiyoruz tabii ki de. Yani kalkıp namazımızı ana dilde kılalım gibi bir iddiamız hiçbir zaman böyle bir şey olmadı ama neticede kendi konuştuğumuz bir dil var. Yani bu dilde anlam dünyamız burada şekilleniyor. Bak bu şu anda konuşurken Türkçe konuşuyoruz gibi. Bunu bu alanda ifade etmek istiyoruz. Kur'an'da bu çerçevede çok mu sıkıştırmış oluyoruz? Yani Kur'an'ın anlam şeyi Türkçe karşılamıyor galiba bu anlam semantik derinliği çok fazla.
Yani önce şuradan başlayayım. Hani böyle mi devam edecek sorusuna. Peki ben size şöyle sorayım Ahmet abi. Ne diyorsunuz ey Müslümanlar? Yaşadığınız ülkedeki düzen böyle mi devam edecek? Öğretim sistemi, eğitim sistemi, vergi sistemi, sosyal adalet sistemi, şehirleşme sistemi, ne diyorsunuz ey Müslümanlar, böyle mi devam etsin? Yani bu halde kaldığınız müddetçe bu halde devam edecek demektir abi. Yani şimdi geçen programımızda ne dedik?
Evet.
Dedik ki ya arkadaşlar bak hep şöyle anlaşılıyor olay. Yani Kur'an değişimi dikkate almamıştır. Yani hani bunu en çok tarihselciler söylüyorlar. Ya işte Kur'an dondu. Yani Muhammed'den sonra işte Kur'an ayeti bitti. Yani sayısı belli işte sayfa sayısı, kelime sayısı belli. Yani ayet sayısında ihtilafa düşebilirsiniz ama kelime sayısında ihtilaf yok. İşte 77.485 kelime var işte. Yani onu 486 yapamazsınız. 80 bin yapamazsınız işte. Ne oldu bu? Ya bu belli bir zamana aitti. Belli bir zaman insan değişti, gelişti, yeni meseleler ortaya çıktı. Dolayısıyla Kur'an bunları dikkate almadığı için bunlarla ilgili herhangi bir şey ortaya koymadı deniliyor.
Ya biz de diyoruz ki kardeşim bakın, Allahu Teala'nın öngörüsüz olduğunu söylemek Allah'a hakarettir. Kıyamete kadar insanlığı sorumlu tutacağı bir kitabı insanlığın yeni sorunlarına yetmez halde bırakması Allah'a hakarettir. Ve insanlığa zulümdür. Yani eğer Allahu Teala hakikaten aktüel değerini, yani geçerliliğini 1-200 yıl sürdürebilecek bir kitap göndermişse insanlığa, Allah insanlığa zulmetmiş demektir. Yani hem o kitaptan bizi sorumlu tutacak hem de kitap 1200 yıl önce vadesini doldurmuş olacak. Yani bu Allahu Teala'nın yapacağı bir iş midir sizce? Yani böyle bir Allah mı var yani, bizim Allah'ımız böyle mi yani? Böyle söylüyorlar. Hayır, burada sorun ne? Ya burada sorun Allah demiyor mu ki? Yani bakın, bütün değişimleriniz, bütün gelişimleriniz, bütün yeni fikirlerinizin hepsi Allah dikkate alınarak olması lazım. Allah insanlığı dikkate aldı da insanlık Allah'ı dikkate almadı. Yani sanki bu değişimlerin, şu andaki değişimlerin hepsi insanlık Allah'ı dikkate alarak değişmiş gibi. Eğer insanlık Allah'ı dikkate almış olsaydı, Allah aşkına yani şu dünyanın bu hali böyle mi olurdu Ahmet abi? Yani baksanıza, insanlar bırakın Allah'ı hiçbir şey dikkate almıyorlar. Yani şimdi siz Kur'an'ın bu değişimi meşru saydığını ve buna ayak uydurması gerektiğini mi söylüyorsunuz? Ya sizin değişiminiz meşru değil ki. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyorsunuz. Yaşadığınız devletin varlığı meşru değil ki. Meşru değil. Yani Allah'ın sisteminde, Allah'ın düzeninde meşru bir düzen değil. Gayri meşru bir düzen. Bugünkü dünya düzeni Allah'ın sisteminde gayri meşru bir düzen arkadaş. Yani siz şimdi bu gayrimeşru düzenleri Allah'ın dininde sabite olarak alacaksınız. Dolayısıyla sizin diliniz sürekli değişsin, fikriniz sürekli değişsin, her şeyiniz sürekli değişsin. Ama Kur'an size ayak uydursun, sürekli size ayak uydursun. Niye kardeşim yani niye Kur'an sana ayak uydursun? Sen yani niçin kendi müfredatını, kendi eğitim sistemini, kendi toplum yapını niçin Kur'an'ın diline göre yapmıyorsun? Niçin Kur'an'a göre yapmıyorsun yani değişimini? Yani Latin alfabesine geçerken haşa Allahu Teala dikkate alınarak mı yapıldı? Niye? Yani Arap alfabesi, yani haşa Kur'an'ın dili Arapça değildir. Bunu 1 milyon kere söyledik. Asla ve kat'a Kur'an'ın dili Arapça değildir. Zaten Araplar anlamıyor Kur'an'ı. Kur'an'ın dili apaçık, net, kendine özgü bir dildir. Kendine özgü bir dildir. Zaten bir dili Arapça, İngilizce, Türkçe, Farsça gibi isimlendirmek yanlıştır. Niye? Çünkü diller Allah'ın ayetidir. Allah'ın ayetidir. Bakın, Allah'ın ayeti. Bitti, ona aittir.
Dolayısıyla siz bir yanlış isim, yani ana dil dediğiniz zaman Türkçe, yani bizim dilimiz, bizim dilimiz.
Orada bir gasp da var yani.
Hemen
Onun arkasında bir gasp da var, evet.
ya kardeşim değişirken yani bu daha önce de söyledik. Ya arkadaşlar biz bir toplum düzeni kuracağız. Osmanlı Devleti yani tamam devrini tamamladı, iyisiyle kötüsüyle devrini tamamladı. Yani biz onları kabul etsek de etmesek de bizim geçmişimizdir. Dedelerimizdir, atalarımızdır. Yani onlar, biz oradan geldik. Ama onlar Kur'an'ın dilini toplumun şeyine yerleştiremediler. Dolayısıyla toplum ne oldu? Toplum hocalara, hacılara, müftülere, kadılara mecbur oldu. Yani böyle bir eğitim sistemi, biz bu eğitim sistemini Kur'an'ın tüm topluma ulaşacak şekilde olmasına göre düzenliyoruz deselerdi. Niye demiyorlar? Çünkü şöyle düşünüyorlar Kur'an hakkında. Ya biz Kur'an'a inanırsak geri kalacağız. Muasır medeniyetler seviyesinden geri kalacağız. Modern milletlerden geri kalacağız. Dünya düzeninden geri kalacağız. Yani 1400 yıl geride kalmış olacağız. Kur'an'a bakışı bu olan bir toplum ve temeli bakın, fertlerin ben buna iştirak etmedim demesi bunda bir şey ifade etmiyor. Bunda fertin günahlısı günahsızı aynı gemidedir. Kabul etseniz de etmeseniz de böyle bir toplum oluşmuş mu? Oluşmuş. Böyle bir eğitim sistemi var mı? Var. Böyle bir devlet sistemi var mı? Var. Ve siz bu devlet sistemi içerisinde birer vatandaş mısınız? Evet. Bu sistem sizin verdiğiniz vergilerle, yani sizin aldığınız nefeslerle yürüyor mu? Yürüyor. Ortaksınız kardeşim. Burada suçu dedelere atmak. Hayır kardeşim. Hepimiz bu işte, hepimiz bu geminin içindeyiz. Bu geminin içindeyiz. Dolayısıyla burada biz ne yapalım? Bizden öncekiler böyleydi falan filan böyle. Bunlar boş, safsata bunlar. Bunlar safsata. Kendi çocuklarımızı şu anda o devletin okullarında yetiştirmiyor muyuz? Yani göndermiyor muyuz? Gönderiyoruz. Gönderiyoruz. Ne yani ne konuşacaksınız bundan sonra siz? Vergisini vermiyor musunuz? Ne konuşacaksınız o zaman daha canım? Siz de bu geminin içindesiniz işte. Dolayısıyla burada ya ama bu sistemi bozamıyoruz. Bozarsın kardeşim. Burada sistemi kimse herhangi bir kişiye kalk bu sistemde devrim yap ya da şey, hayır kardeşim, bir müminin böyle bir görevi yok. Şu içinde bulunduğumuz durumda bir müminin görevi Kur'an'la arasındaki engelleri ne yaparsa neye mal olursa olsun kaldırmaktır. Bunu da ana dil safsatasına düşerek değil. Ana dilse ana dil. Yani şimdi 300 tane meal var. 350 tane birbirini tutmayan, hatta 500'e yakın olduğu söyleniyor meal. Birbirini tutmayan mealler. Hangisi ana dilimiz? Hangisi?
Yani şimdi burada Ahmet Tekin'in yazdığı da ana dilde, Mehmet Okuyan'ın yazdığı da ana dilde. Hangisi? Yani ana dil baz alacağız. Burada söz konusu olan şey Kur'an'ın herhangi bir dilde olması değil. Kur'an'a hangi dilde olursa olsun bizim yaklaşım biçimimiz yanlış. Bizim yaklaşım biçimimiz yanlış. Yani biz onu Türkleştirmemiz ya da onu Araplaştır. Hayır kardeşim, Kur'an'ı ne Araplaştırın ne Türkleştirin. Tam tersi, siz Kur'anlaşın. Siz Kur'anlaşın. Türkseniz de Kur'anlaşın, Arapsanız da Kur'anlaşın, İngilizseniz de Kur'anlaşın. Kur'an değişmeyecek. Yani bizim milletimizin de, yani gerçi bu kavramları daha önce konuşmuştuk yani bunlar da sahte şeylerdir. Irkımızın değişmesiyle Kur'an'ın değişmesi olmaz. Olmaz kardeşim, değişecek olan senin ırkındır. Sen değişeceksin. Çünkü <laughs> Kur'an kılavuzdur ya, kılavuz değişir mi ya? Kılavuz arkasına taktığı şeye uyar mı? Sen uyacaksın kardeşim. Kaldı ki Allah aşkına yani şimdi bu şeyde Arapça bilen arkadaşlar vardır. Yani Allah aşkına Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Fatiha suresinin ayetidir. Hadi çevirin bunu Türkçe'ye. Ana dilinize bir çevirin göreyim bakayım. Hadi nasıl çevireceksiniz? Çevirin. Çeviremezsiniz ki ya.
Abi çevrilmiş halleri de bir ulemaya ihtiyaç
Hayır abi, bütün açın.
doğuruyor. Yani
Bütün açın şu anda mealleri açın. Meallerde bu ayetin çevirisi nasıl? Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah'ını seversen burada hangi kelime Türkçe?
evet.
Hamd Arapça, alem Arapça, Rab Arapça, mahsus Arapça.
Hocam sadık kalmışlar metne. Daha güzel.
<laughs> Yani
Yok Ramazan abi şöyle bir şey var. Arkasında şöyle bir onun bir felsefeye yaslanıyor o. Burada bir yani bence dikkatli olmamız gereken bir saha burası. Nedir o? Deniyor ki yani eğer biz ana dilde Kur'an'a yaklaşırsak, yani mealler üzerinden yaklaşırsak daha iyi olur. Neden daha iyi olur? Çünkü bizim özellikle ana dilde yaklaşmamızı istemiyorlar ki biz işte o Arapça bilen, fıkıh bilen, tefsir bilen, kelam bilen, neyse artık hadis bilen o ulemaya mecbur kalalım. Yani Allah'ın kelamına, Allah'ın mesajına böyle böyle iddia ediliyor.
bir dakika, bir dakika, dur, dur.
Yani böyle bir şey var.
Yok yok, bir dakika, bir dakika.
Bu
Anladım, anladım. O ulemaya mecbur kalmayacaklar. Ana dilde Kur'an'ı kim yapacak? Simitçi mi yapacak?
ya onu diyorum işte, yani çevrilmiş hali de bizi ulemaya mecbur bırakıyor. Yani tamam
Allah Allah ya, bu nasıl? Yani mantıktaki yanlışı anlayabiliyor musunuz? Yani diyor ki biz ulemaya mecbur kalmamak için ana dilimizde. Peki o ana dil dediğim meali kim yazdı? Kim yazdı?
Yani kardeşim sen Kur'an'ı Türkçeleştiremezsin. Çünkü Kur'an'ın bir dili var. Bir dili var. Yani böyle saçma sapan bir şey olur mu? Ana dilde Kur'an. Ana dilde Kur'an diye bir şey yok kardeşim. Kur'an'ın bir dili vardır. Tek bir tanedir o dilde. İster o dili öğrenirsin. Direkt Kur'an'dan anlarsın anlayacağını. Ha öğrenmezsin, ben Türkçe üzerinden gideceğim dersin. O zaman sana bunu çeviri yapanların önüne koyduklarına Kur'an diye başlarsın okumaya kardeşim. Başlarsın onu Kur'an yerine koymaya. Ha, öldükten sonra o okudukları ne kadar Kur'an göreceksin. Göreceksin yani. Bu kadar basit yani. Bunda ne şey var yani. Kur'an'ın bir başka dile, yani ben söyleyeyim size, böyle şu andaki meallerde olduğu gibi Kur'an'ın bir başka dile bu şekilde çevrilmesinin imkanı yok Ahmet abi. Ya Kur'an bir dile sığar mı ya? Şu anda insanların konuştuğu bir dile sığacak kadar küçük mü ya? Abi siz ne diyorsunuz? Diyorum ya bakın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin kelimesini, ifadesini vallahi kendinizi parça parça etseniz, yani kaç tane kelime sayısı var mesela? Elhamd yani bir, Rab, Alemin, Lillah. 4 tane kelime var değil mi? Bakın 4 tane kelime var. Yeryüzündeki bütün dilleri bir araya getirin. Bütün dilleri. Bunu kendinizi ne yaparsanız yapın 4 kelimeyle, hatta 44 kelimeyle bir başka dile aktaramazsınız ya. İmkanı yok ya. İmkanı yok. Neresine, nasıl hep eksik kalacak. Vermez vermez yani hiçbir dil Kur'an'daki o kelimelerin birbiriyle kurduğu isnat bağındaki muhteşemliği ifade edemez yani. Mümkün değil bu. Güç yetiremez. <laughs> Güç yetmez ki ona ya. Onun için hani bak Kur'an'da ayet var ya, diyor ki hadi gücünüz yetiyorsa bunun mislini be getirin. Hadi mealini yapın demektir bu aslında. <laughs> Yani Allah bırak Türkçesinde, bakın Türkçesinde onun mislini, ya Arapçasında onun mislini yapamazsın. Yani bırak Türkçeyi, Arapçasında bile onun mislini yapamayacağım bir kitap var karşında Ahmet abi. Ne ana dil safsatası ya, ne ana dili ya. Allah'ın yarattığı bütün diller benim ana dilimdir kardeşim. Ha, esaslı ana dilim nedir? Kur'an'ın dilidir kardeşim. Ana dil mi? Aha Kur'an'ın dilidir ana dil. Konuştuğun şu Türkçe nedir? Ana dil değil ya, bu uydurulmuş bir dil işte. Allah'ın lisan olarak insanlığa verdiği dilin insanlar tarafından bozula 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 bu hale gelmesidir işte. Ana dilmiş. Benim ana dilim Kur'an dilidir kardeşim.